Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Yeni bir videoya tekrardan karşınızdayım. Bugünkü videom konusu şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi HDMI Video Capture Card denilen bir ürünün size hem kutu açılışı hem de kısa bir incelemesi olacak. Bu ürünü niye temin ettiniz derseniz veya bu ürün neden alınır diye derseniz öncelikle kısa bir bilgi vermek isterim. Elinizde bir fotoğraf makinesi vardır, DSLR. Örnek veriyorum şu an bendeki Nikon gibi görmüş olduğunuz ya da Canon'dur ya da farklı markalar diyelim. Bu fotoğraf makinesini siz webcam veya YouTube videoları veya Twitch videoları çekiyorsunuzdur. Orada canlı yayınlarda kullanmak istiyorsunuzdur. Bu tarz bir ürünle bu kamerayı mevcut olarak bilgisayarınıza bağlayabiliyorsunuz. İsterseniz lafı çok uzatmadan şöyle bir kutu açılışını yapalım. Bakalım içinde bizi neler bekliyormuş. Ben şöyle makinemi öncelikle kenara alıyorum. Küçük bir kutu. Bakın görüyorsunuz. Şöyle yaklaştırayım öncelikle bir. Arkasında HDMI Video Capture Card yazıyor. 4kvc200 diye belirtilmiş. Bağlantı özellikleri, neyle nasıl çalıştığına dair kısa bilgiler bizlere verilmiş. Şöyle bir açalım isterseniz hemen. Neler bizi bekliyormuş. Bir kullanım kılavuzu var. Şu an görüyorsunuz. Hemen onu kenara bırakalım. Ürünümüz burada. Minik zaten. Hemen şöyle bir çıkaralım. Evet. Şöyle kenara alıyorum gereksiz olan malzemeleri. Bakın gördüğünüz gibi şu anda HDMI Video Capture Card deniyor. Dış yüzeyi metal bir alaşımdan yapılmış. USB var bu noktada. Arka tarafında HDMI girişi mevcut. Zaten gördüğünüz gibi. Bu ürünü mevcut olarak da HDMI kablomuzla birlikte bilgisayara bağlayabileceğiz. Onun için de zaten hemen şuradan göstereyim sizlere. Daha öncesinde bir kablo temin ettim. Şu kablonun ucunu hemen şöyle yaklaşıyorum. Standart HDMI girişi zaten gördüğünüz gibi. Şu noktaya bağlıyorum. Şu kısım ise mini HDMI olarak geçmekte. Benim elimdeki fotoğraf makinesi Canon D3100. Hemen şu tarafta zaten bağlantı girişlerini görebileceksiniz. Ben biraz daha yakınlaştırayım sizler için. HDMI, USB girişler, bağlantı, mikrofon girişi gibi burada yerler var. Buradaki hemen şöyle bir gösterelim. Tabi bilgisayara bağlayıp da bunu da ayrıca yine göstereceğim. Şu noktadaki yere bağladığınız takdirde cihazı da bilgisayara bağladığınızda mevcut olarak da fotoğraf makinenizi web kamera özelliğiyle kullanabileceksiniz. İsterseniz lafı çok uzatmadan bilgisayara bağlantısını sağlayalım ve hangi programda nasıl bir ayar yapacağız onu da sizlere hemen göstereyim. Ürünümüz USB ile çalıştığı için bağlantısı zaten çok kolay.
Daha az önce de göstermiş olduğum gibi HDMI girişini fotoğraf makinenizin hemen yan tarafında bulunan noktaya bağladıktan sonra OBS programını kullanabiliyorsunuz. Şu anda cihaz bağlı ama kapalı. Ben burada daha öncesinde ayarlamıştım. Bakın şu kısımda gördüğünüz gibi. Hatta biraz kamerayı da büyüteceğim sizler için şu anda. Fotoğraf makinesinin hemen şu noktada açılışını gerçekleştiriyorum. Şu anda kapalı. Gördüğünüz gibi ben bu ayarı yaptıktan sonra fotoğraf makinesinin kendi içerisindeki menüsünü görmekteyiz. Ekranımızda OBS üzerinden bunu tanıtabiliyorsunuz. Onda ayarı zaten mevcut. Siz burada hemen şöyle gösterelim. Sol şu aşağı kısımda hemen mouse'u bakın burada oynatıyorum. Burada ekle diyorsunuz. Ekle bölümünde de hemen gördüğünüz gibi video yakalama aygıtı diye bir bölüm var. Türkçe zaten OBS programı. Bunu tıkladığınızda sizden belli ayarlar istiyor. Buradan da mevcut aygıtı seçiyorsunuz. Ben de tabii ki bir Logitech Webcam C310 var. Onu seçmiyorum bu noktada. USB video olarak seçiyorum. Gerekli ayarları yaptıktan sonra böyle bir menü geliyor. Devamında bakın fotoğraf makinesinin yine aynı şekilde buradan butonuna basıyorum. Şu anda gördüğünüz gibi bakın fotoğraf makinesi otomatikman webcam moduna geçiş yaptı. OBS'ten isterseniz bunu gördüğünüz gibi pencereyi küçültüp sağ alt, sol üst istediğiniz yere çevirebiliyorsunuz. Bakın yaptığınız ayar çok basit. Kurulum çok kolay. Artık bu noktada fotoğraf makinenizi DSLR olur ya da bu tarz bir bağlantısı olan herhangi bir fotoğraf makinesi olur. Webcam olarak kullanabileceksiniz. Ben hemen şurada gördüğünüz gibi bakın tüm ayarlar, herhangi bir ekstra bir özellik ya da bir ince ayar yapmanıza gerek kalmadan buradan da isterseniz fotoğraf makinenizi bağladıktan sonra kaynaklar bölümünden de uygulamayı ince ayarlarını yapabiliyorsunuz. Bakın ben buradan tıkladım. Çözünürlük olarak şurada göreceksinizdir. 1920'ye 1080 var. Yine çıkış FPS'ini eşleştir var. Renk ayarı var bazı ince detay yapabileceğiniz. Bakın gördüğünüz ayarlar var. Video yapılandırma gibi ayarlar mevcut. Menüleri buradan kendiniz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bu cihazın avantajı bize ne derseniz şimdi bu noktada konuyu toparlamak gerekirse siz farklı bir markanın bu tarz bir bağlantı aparatını almak istediğiniz takdirde bu tarz bir ürün 1000 lira üzeri piyasada zaten araştırıp bulursunuz. Ben bu ürünü 150-160 TL arası bir fiyata temin ettim. İnternette yine araştırıp bulabileceksiniz. Siz de internetteki güvenilir sitelerden bu tarz bir ürünü 150-160 TL civarına satın alma şansına sahip olacaksınız. Elinizde fotoğraf makinesi vardır. Onu webcam olarak kullanmak istiyorsunuzdur. YouTube veya Twitch'te canlı yayın yapıyorsunuzdur. Vlog videoları çekiyorsunuzdur. Bu noktada fotoğraf makineniz hem boşta kalmaz hem de bu belirtmiş olduğum cihaz sayesinde de sizler de isterseniz çok uygun bir şekilde kullanabileceksiniz.
Ben videonun sonuna geldim. Umarım memnun kalmışsınızdır. İlerleyen günlerde yeni videolarda tekrardan görüşmek üzere.